Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, 16 Nisan saat 20 bülteniyle sizlerle beraberim. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız. Cumartesi olduğu için hafta kapanışlarına bakacağız. Haftanın genel değerlendirmesini yapıp önümüzdeki hafta için temel dayanaklarımızı masaya yatıracağımızı ifade etmek istiyorum. Öncelikle dolar tarafına baktığımızda 14.62 bölgesinde bir kapanış geldi. Bu hafta neler yaşadık? ABD tarafında enflasyon verileri özellikle beklenilenin üzerinde gelerek piyasa üzerinde etkisi oldu ve doların küreselde değer kaybına, altının tırmanmasına sebepler olurken yine ters köşe hareketleriyle de tabii ki karşı karşıya kaldık. FED tarafında özellikle Mayıs ayı için artık faiz artışı 0.50 puanlık yükseliş garanti gözüyle bakılıyor. Piyasa bunları fiyatlamış durumda. Ben de şimdi diyorum ki özellikle önümüzdeki haftanın ters köşelerle dolu olmasını beklediğimi ve haftayı sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü bu hafta enflasyon verileriydi vesaire derken bu hafta özellikle yani geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası Para Politikası toplantısında da faizleri sabit bırakarak dolar tarafındaki yükselişin devam etmesini, enflasyonun yükseliş devamını Türkiye tarafında özellikle kafaya takmadıklarını, devam edebileceğini ben onu okudum yani faizleri sabit bırakarak bu yükseliş yavaş, bazen yavaş bazen hızlı yakalanan trendlerin devam etmesini istediklerini düşündüğümü söyleyebilirim. Çünkü faiz arttırmadıklarına göre arkadaşlar dolardaki yavaş yavaş da olsa yükseliş devam edebilir ve hedefimiz olan nihai hedef 16.20'ye doğru gidişi diğer Merkez Bankası toplantısına kadar bize yaşatabileceklerini düşündüğümü en azından şu an ifade edebilirim. Bu noktada dolar tarafında cidden bir sıkı baskılama var arkadaşlar. Bu baskılamayı biz daha önce gördük. Böyle baskılamaları yaşadık ama böyle baskılamaların sonucunda nasıl patlaklar verdiğini hep beraber yaşadık ve şahit olduk. İşte bu noktada ben size şu bölgeyi örnek olarak göstermek istiyorum. Özellikle 13.97 bandından sonra Ocak ayında 1 Ocak'tan özellikle size tekrar söylüyorum kırılım 23 Şubat'a kadar, yani nereden baksanız 53 gün sonra gelen kırılımda nasıl 15 liraya birden yükseldiğini hep birlikte şahit olduk ve gördük. Yani bu noktada özellikle 15-14.87 bölgesine 11 Mart tarihinde gitmiş. Yani şu an baktığımızda Nisan ayının sonuna doğru işaret ettiğim dönemde de aynı şekilde yükseliş hareketi beklediğimi daha Mart ayının sonundan söylemiştim. Yani Nisan ayının sonuna doğru özellikle hareketliliklerin netleşebileceğini, belirginleşeceğini konuşmuştuk. Şu an için baktığımızda Nisan ayının ortasını geride bırakmış bulunuyoruz. Pazartesi işlem günüyle itibaren 18 Nisan tarihine başlayacağız ve bu haftayla beraber özellikle pazartesi de Avrupa'daki tatil vesaire derken, yani birçok ülkedeki bu Paskalya vesaire derken tabii ki salı gününden sonra daha da piyasanın netleşmesi, belirginleşmesi gerekir ve önümüzdeki hafta içerisinde de bu ters köşeleri yaşamaya başlayacağımızı ve bu ters köşelerle beraber özellikle altın tutanların yeni hedeflerine doğru hareketliliğin başlamasını beklediğimi söyleyebilirim. Bunlar tabii ki arkadaşlar %100 gerçekleşecek olaylar mı? Elbette ki hayır. Lakin piyasada gerçekleşmesi muhtemel senaryoları her zaman olsun sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Birinci ağızdan olaylar yaşanmadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki dilim döndüğünce sizlere faydalı olabileyim. Altın tarafında işte söylediğim nokta bu arkadaşlar. Özellikle bir düşen trend alanı yakalanmıştı. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olduk ve sonrasında 1915 bölgesinin gerçekten destek olarak çalıştığını, 1950 bölgesinin üzerine açtığımızı hep birlikte yaşadık. Burada 1980 bölgesinin ara bir nokta olduğunu, 1980 bölgesi aşıldığı sürece 2020 dolarlara doğru bir yükseliş hareketinin gelmesinin muhtemel senaryo olduğunu konuşabiliriz. Burada 1980 bölgesinin yukarı yönlü kırılmasını beklememiz gerekiyor. Şu an için özellikle aşağı taraflarda 1950 bölgesinin destek noktası olarak çalışması durumunu konuşuyoruz. Son videoda da konuştuk zaten arkadaşlar. 1980 bölgesinin kritik öneme sahip olduğunu ve 1980 bölgesinin yukarı yönlü kalıcı kırılması bizi tekrar 2020 dolarlara götürebileceğini konuşabiliriz. Burada arkadaşlar FED faiz artıracağım diyor. Bir şekilde faize devam edeceğim diyor. Ukrayna'dan ılımlı haber akışları geliyor ama altın ons bir şekilde kendisine yer bulmaya devam ediyor. Böylesi günler, böylesi piyasalar gerçekten sıkıntılı süreçleri doğurabileceğini sizlere söylüyorum. Bazen ters köşeler oluyor mu? Elbette oluyor. Ama şunu konuştuk. Bakın arkadaşlar, bölgede 1915 bölgesine çekilirken ne dedik? Arkadaşlar 1915 bölgesine çekiliyor. Lakin böyle karışık piyasalarda bir geri bir ileri hareketi çok severler. 4 ileri gidiyorsa 3 geri götürürler dedim. Ve 1950 bölgesine tekrar dayanacağımızı, aşacağımızı konuştuk. Ve şu an 1973 bölgesinde bir kapanış gelmiş. Bu kapanışın çok da kötü bir kapanış olduğunu düşünmüyorum. Özellikle geçen son kapanışa göre yükseliş hareketinin nasıl devam ettiğini hep birlikte yaşıyor ve izlemeye devam ediyoruz. Korkmayın, Aldanmayın, mutlaka ve mutlaka ederini her şey bulur zamanı geldiğinde. Panik ataklara kapılmayın. Yatırım yaptıysanız yatırım aracınıza güvenin ve en güzel bölgeden girmeye çalışın. En güzel bölgeden kastımız ne? Bakın abi burada iki grafik noktasını çizmişiz. Şimdi 940 bölgesi direnç noktamız. 940 bölgesini aşamadığımız sürece tekrar geri çekilme çok normal yaşanır. Aşağıda da 880-900 bant aralığını zaten konuşuyoruz. Ya bu bölgeye gerileme olmuş arkadaşlar. 15 gün önce bu bölgedeymiş. 15 gün önce ben yükseliş gelecek alın dediğim zaman almayan insanlar bugün bakın fiyatlar nasıl yükselmiş. 40 TL'lik bir yükseliş yaşanmış gram altında. 15 gün içerisinde tam 40 TL'lik yükseliş yaşanmış arkadaşlar. Ama hiçbir yükseliş yok. Altın yerinde sayıyor gibi konuşanlar var. Bu noktada ince trade yapamayanlar lütfen arkadaşlar bu noktada biraz daha titiz davransınlar. Ya kalkıp 3 günde 4 günde 1450, 1500, 1600 lira olacak gibi konuşsak biz de izlenmek için bol keseden sallıyor gibi görünürüz. Ama şu an baktığımız zaman konuştuğumuz fiyatların gerçekten ne kadar normal olduğunu herkes görüyor. 40 TL'lik bir yükseliş hareketini burada yakalamışız. Ben bu hafta ters köşelerle 940 noktasına özellikle artık değmesini ve 940 bölgesinde bir karar noktası oluşmasını, yani satıcı grubu devreye girecek mi yoksa yükseliş devam edecek mi? Bunları bu hafta artık netleştirmemiz gerektiğini düşündüğümü size dile getiriyorum. Ve burada yine baktığımızda 885 bölgesinden başlayan yükseliş hareketi bugün itibariyle 40 TL'yi aşmış durumda bir yükseliş hareketini bu hafta bize yaşattı. Ve 940 bölgesine de geldiğimiz zaman 65 TL'lik bir yükseliş hareketini nereden baksak 15-20 gün içerisinde yaşatabileceğini bizlere göstermiş olacaktır diye düşünüyorum. En azından tabii ki bu benim şahsi görüşümdür. Herkes kendi yatırımında, kendi fikirlerinde elbette ki özgürdür. Euro bölgesine baktığımızda arkadaşlar 15.75 bölgesini çizdim. Bu bölgede kalıcı olması ve tutunması durumunda yukarı yönlü gitmesi gayet normal ve beklentimiz karşılığında olur dedim. Buraya kalın bir çizgi çekmiştim bildiğiniz gibi. Bu noktada arkadaşlar düşüş hareketi 15.95'ten geldi. Çizmiş olduğumuz 15.75 bölgesinden döndü. Adeta milimetrik santimlik bir olayla buradan döndü ve 15.84 seviyesine 10 kuruşluk tekrar bir yükseliş hareketi geldi. Bu noktada temel dayanağımıza baktığımız zaman bu destek noktasının çalıştığını görebiliyoruz. Bu bölgede yukarı yönlü gideceği ilk alan neresidir diye sorarsanız özellikle daha önce aşılması zor olan tepe 16.09 bölgesine kadar bir yükseliş hareketinin normal karşılanabileceğini bekleyebiliriz. Bu noktada ince düşünüp net kararlar verebilmek her zaman faydanıza olacaktır diye düşünüyorum.
Gümüş tarafını yakından incelediğimizde arkadaşlar çizmiş olduğumuz bölgenin bir tık altında olsa da bu bölgede tutunmaya çalışıyor. Bu bölgedeki 4 saatlik hareketlilikte tekrar yukarı yönlü gitmesini beklerim. Yani burada da bir tuzak hareketi olma ihtimalini düşünüyorum. Hatta bunu şöyle çizelim arkadaşlar. Bu bölgeyi tekrar ve tekrar incelememiz gerekecek. Çünkü bu bölgede özellikle baktığımız zaman arkadaşlar bir geri çekilme hareketi yaşattılar. Bu bölgede özellikle destek noktasının altında kalmaya devam ediyor. Lakin buradan yukarı yönlü hareketliliği salı gününden itibaren yaşayabilirsek gümüşte tekrar bizi yukarı yönlü götüren trend başlayabileceğini atlamamamız gerektiğini sizlere söylüyorum. Lakin kalamazsak da geri çekilmeler çok normal. 11,5 lira seviyesinden tekrar değerlendirilebilir bölgeye girebileceğimizi düşünmekteyim. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel bir pazar diliyorum şimdiden. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.